Azerbaycan, Türkiye. Azeri Türkçesi. Bir ananın iki oğlu, bir amalın iki kolu, o da ulu, bu da ulu. Azerbaycan, Türkiyə. Dinimiz bir, dilimiz bir, ayımız bir, ilimiz bir, eşkimiz bir, yolumuz bir. Azerbaycan, Türkiyə. Bir milletik, iki dövlət, aynı arzu, aynı niyyət, her ikisi cumhuriyet. Azerbaycan, Türkiyə. Birdir bizim her halımız, sevincimiz, malalımız, bayraklarda hilalımız. Azerbaycan, Türkiyə. Ana yurtta yuva kurdum, ata yurda könül verdim. Ana yurdum, ata yurdum, Azerbaycan, Türkiyə. Türkiye Türkçesi. Bir ananın iki oğlu, bir amacın iki kolu, o da ulu, bu da ulu. Azerbaycan, Türkiyə. Dinimiz bir, dilimiz bir, ayımız bir, yılımız bir, aşkımız bir, yolumuz bir. Azerbaycan, Türkiyə. Bir milletiz, iki devlet, aynı arzu, aynı niyet, her ikisi cumhuriyet. Azerbaycan, Türkiyə. Birdir bizim her halimiz, sevincimiz, melalimiz, bayraklarda hilalimiz. Azerbaycan, Türkiyə. Ana yurtta yuva kurdum, ata yurda gönül verdim. Ana yurdum, ata yurdum, Azerbaycan, Türkiyə. Azerbaycan, Türkiyə.